Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Yakut.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Hizmet olarak memnun musunuz?
Ben memnunum, mahallemi seviyorum.
Ee, Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani pek bir şey düşünmüyorum.
Hizmet olarak değerlendirecek.
<laughs> Bunu ben de yapmasan şu.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ne?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de Kocasinan.
Hangi mahallede?
Yıldız Evler.
Memnun musunuz Kocasinan Belediyesi'nden?
İyi ya.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum memnun.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ha. Düşünüyor, düşünüyor.
Buyurun.
Düşünüyor.
Tamam. Hemen soracağız. Kefenin cebi olsa ne koyardınız?
Ne koyardım? Annemin fotoğrafını koyardım herhalde ya.
Peki yarın öleceğini bilsen son kez bu dünyada ne yapardın?
Son kez bu dünyada ne yapardım? Ne yapardım? <laughs> Vallahi hiç bilmiyorum abi ya. Bir şey yapamazdım ki. Bir şey yapamazdım ki. Gezerdim herhalde yine. Gezerdim, tozardım. Aynen öyle son kez.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ee, sonu dayımla biten üç kelime söyler misin?
Ankara'dayım. Ee, başka ne var? Yoldayım. Başka ne var? Vallahi bilmiyorum. Başka da yok.
Türk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Kılıçdaroğlu bence. Büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu olur ha.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı.
Kolay gelsin.
Soruyor.
Seçim mi?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Sarıoğlan.
Ee, Sarıoğlan Belediyesi'nden memnun musunuz hizmetlerden?
Yok, memnun değil.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Bu Kayseri güzel, fena değil.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Sarıoğlan Belediye Başkanı mevcut kişi yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Evet.
Sarıoğlan'a vermeyeceksiniz, Büyükşehir'e vereceksiniz.
Evet.
Teşekkür. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de
Hangi mahallesinde?
Alparslan.
Alparslan Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Memnunuz ya.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Büyükşehir Belediyesi pek bakmıyor ya. Bak.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır, ikisine de vermem.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Yavuz Selim.
Peki Yavuz Selim Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Memnunuz. İyi, güzel.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Beyazşehir.
Ee, Beyazşehir Kocasinan olmuyor mu?
Bir Melikgazi oluyor.
Ee, peki Melikgazi Belediyesi'nin Beyazşehir'de yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ben hepsinden memnunum ya. Hükümetten de memnunum, belediyeden hepsinden memnunum.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Memduh Bey'den de çok memnunum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Oo, onlardan başka adam göremiyor ki seçecek ya. Ne diyorsun sen ya? Öyle bir adam daha Türkiye.
Kocasinan'da mı yaşıyorsunuz?
Ha ha ha.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
E, e, değil.
Neden memnun değilsiniz peki?
E, görevlerini yapmıyorlar.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, katılmıyorum, desteklemiyorum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Büyük Kılıç. Büyük Kılıç kimidi ya?
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç.
E, oy vermem.
Kocasinan'da mı yaşıyorsunuz?
Ha ha ha.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
E, e, değil.
Neden memnun değilsiniz peki?
E, görevlerini yapmıyorlar.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, katılmıyorum, desteklemiyorum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Büyük Kılıç. Büyük Kılıç kimidi ya?
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç.
E, oy vermem.
Peki kefenin cebi olsa ne koyardın?
Altınlarımı koyardım. Tabii neyi koyacağım başka dayı? Seni götürecek halim yok yanımda. Paralarımı koyar götürürdüm. Neyi götüreceğim başka?
Peki yarın öleceğini bilsen son kez ne yapardın bu dünyada?
Vallahi ne dua edeceğim oğlum. En yapmak istediğim şey cıvıra giderdim, kıza giderdim. Ay. Başka hiçbir şey de yapmazdım. Neye gideceğim la başka la? Vallahi ona giderdim. Başka yapacak bir şey yok. Öyle hocam.
Yaşıyorsunuz.
Talas.
Hangi mahallesinde?
Yenidoğan.
Peki Yenidoğan Mahallesi'nde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya memnunum. Genel olarak zaten iyi bir hizmet kalitesi. Yenidoğan'ı biliyorsunuzdur. Bahçelievler'e de yakın. Onun haricinde ulaşımı da güzel. Sadece otobüs seferlerinin bazıları o jandarmadaki bayır kısmında sıklaştırılırsa güzel olur. Memnunum.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Değer, genel olarak değerlendirecek olursak.
Yani şimdi şöyle, ben burada yaşamıyorum. Ailem burada yaşıyor. O yüzden onların yanına geliyorum. Çok yorum yapamayacağım o yüzden.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Talas Belediyesi'nden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Talas Belediyesi'ne bazı şikayetlerim var. Örneğin ekmek, e, kent ekmek bir kilometre öte Anayurt'tan Mevlana Anayurt'a yürüyoruz. Pazar yeri uzak. Bir onlardan başka şekilde şikayetimiz yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın yeniden aday seçilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır, istemiyorum. AK Parti niyeti, zihniyeti olduğu müddetçe vermem.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Talas Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi e, pek ilgi odağım değil böyle, böyle bir şeylere.
Siz hangi mahallesinde yaşıyorsunuz? Bulunduğunuz mahallede bir sıkıntınız, şikayetiniz var mı?
Şikayet e, vallahi e, genellikle Kayseri'nin her tarafının yolların e, şeyleri hep bozuk. Ben sevmiyorum. Arabayla çıkmaya ben korkuyorum. Çünkü yol ikiye ayrılıyor. Yok o tarafa yani mühendislik hataları çok var. Yolların hiç caddelerin hiçbiri düzgün değil. Yani ben korkudan araba kullanamıyorum şurada.
Peki Talas Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
<laughs> Düşünmem lazım. <laughs> Evet.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de.
Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Hey ya, şimdi bir şey desem olmayacak iyisi mi? Hiç demeden gideyim babam ya, kusura bakma yani.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini genel olarak nasıl buluyorsunuz? Genel olarak Kayseri'yi düşündüğünüzde? Şikayetiniz, memnun olmadığınız bir şey var mı?
Kardeşim, mahallenin sokakları hep yağmur yağdığında göl alıyor. Ondan sonra çukur, ge- yayan, he?
Hangi mahalleydi? Hangi mahalle?
Hürriyet Mahallesi. Geçilmiyor ondan sonra.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Şimdikilere mi?
Evet. Yeniden eğer aday seçilirse kendi.
Ben Refah Partisi'ne veririm. Onlar da o sandım. Onlar kuruldu kurulalı. Ben orada da üyeyim. Tamam mı? Hiçbir şey yapmadılar. Fakire fukaraya. Tepe, tepeden baktılar hepsi de.
Peki.